Merhaba değerli Gıynık izleyenleri. Şu an Gazimağusa'da yer alan Arkın Palm Beach Otel önündeyiz. Geçtiğimiz ay ara emriyle kapatılan kasino bölümünün ardından şu an ise otelin kapatılacağı ile ilgili konuşuluyor.
Abi herkes buraya toplansın buraya.
Otelin kapatılacağını duyan çalışanlar ise şu anda eyleme katılacaklar ve çalışanların tek mağduriyetleri bıçağın kemiğe dayandığı ekmek teknemiz kapatıldı şeklinde oldu ve şu anda tek istedikleri tekrardan iş yerlerinin kapatılmayıp açılması ve tekrardan işlerine dönmeleri.
Geçin abi oraya. Abi gelin, gelin buraya doğru. Toplanalım abi.
Biz de şu an sizlere canlı yayında olanları aktarmaya çalışacağız. Bizleri izlemede kalın lütfen.
Yeşim Hanım çıkın abi, çıkın.
Ve ben hızlı bir şekilde çıkaracağım bunu, tamam mı?
Hızlı abi çıkın abi. Evet. Çıkın abi.
Evet.
Şuraya. Merdivene doğru. Havadayız şu an. Tamam. Geçin abi, onlar orada niye bekliyor? Yeşim Hanım onlar oradan geliyor. Tam geçsinler. Abi gelin buraya, buraya, buraya doğru.
Evet değerli günlük izleyenleri, şu anda otel ve kasino çalışanları eylemin başlatılması için şu anda geliyorlar ve dediğim gibi tek istedikleri ekmek teknelerinin tekrardan açılıp tekrardan işlerinin kazanılması.
Şuraya doğru geliyor. Biraz daha geri, biraz daha geri.
Evet değerli günlük izleyenleri, yeni açanlar için tekrardan aktarıyorum. Şu anda Gazimağusa'da yer alan Arkın Palm Beach Otel önündeyiz. Geçtiğimiz aylarda ara emri ile kapatılan kasino bölümünün ardından şimdi ise otel bölümünün kapatılacağı ile ilgili konuşuluyor. Mağduriyetlerini dile getiren çalışanlar bıçağın kemiğe dayandığı durumdayız. Ekmek teknemiz kapatıldı. Önce kasinomuz, şimdi de otel kapatılıyor. Kendi alın terimizle ekmeğimizi kazanmak istiyoruz ve iş yerimizi geri kazanmak istiyoruz ifadelerine yer verdiler. Şu anda toplanmak üzereler. Sizlere eylemden görüntüleri aktarmaya çalışıyoruz.
Gökhan Bey, sizi de alalım. Gökhan Bey birazcık daha sistemkar anlatır. Bizi daha iyi ifade eder diye düşünüyorum. Arkadaşlar siz de konuşuyorsunuz. Tamam arkadaşlar, Gökhan Bey burada. Sadece bu kısım konuşuyor arkadaşlar. Böyle gelsinler değil mi? Şuraya, ortaya.
Hayır, konuşmacılar.
Bu ön sıra.
Tamam.
Buradan itibaren buradaki öndeki arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Oradan başla, böyle böyle gel.
Önce sizden başlatalım isterseniz.
Önce bence bu taraftan başlatın, ben ortaya geçeyim. Ve en sona geçeyim.
Gökhan bu defa daha fazla böyle bağırıyor.
Beyler. Aslında o oradaysa biz böyle kaldık. Şu şekilde.
Bu taraftan başlıyor.
Biz de bu arkadaş mı başlıyor?
En baştan
Siz. Tamam, bu tarafın solunda. Ha, tamam.
Mustafa bir fark yapalım. Arkın Palm Beach Casino çalışanı Yeşim Koreli ben. İsimlerimizi de söyleyerek devam gidelim konuya.
Başlayalım.
İsim soyisimden başlayarak mağduriyetlerinizi başlayın isterseniz.
Başlayalım mı? Tamam olur. Tamam başlayalım. Başlayalım.
Arkadaşlar alkışlarla ve o işimizi istiyoruz diye şeyi yüksek sesle söyleyerek başlayabilir miyiz? Başlayalım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
İşimize geri dönmek istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz.
İşimize geri dönmek istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.
Şöyle gel. Şu şekilde konuşur daha iyi olacak.
Merhaba. Merhaba, benim ismim Raif Bahtiyar. 2002 yılından beri Arkın Grup'ta Sayın Adil Arkın'la beraber çalışmaktayım. Tam 20 yıldır. Burada büyük bir mağduriyet var. Mağduriyetin sebebini de zaten herkes biliyor. Günlerdir buralardayız. Biz işimizi istiyoruz, aşımızı istiyoruz. Şirketimiz bize çok güzel bakıyor, çalışmasak da. Biz bu kazançlarımızı çalışarak elde etmek istiyoruz. Evde oturarak değil. Bu mağduriyetle beraber bütün Magosa halkı da mağdur durumda. Sadece bizler değiliz.
Biz gerçeklerin yüzüstüne çıkmasını istiyoruz. Herkesin kendi kazançlarını elde etmesini istiyoruz. Şöyle bir gerçek de var. <clears throat> Biz yıllardır bu şirkete emek veriyoruz. Sayın Erbil Arkın da bize her zaman destekçi oluyor. Artı parantez şöyle bir şey de ekleyebilirim. <clears throat> Buradaki halkın gelir kaynağı da bir Palm Beach'tir. Bunu da unutmamak lazım. Biz yasa gereği mahkemenin verdiği karara itiraz etmiyoruz. Sadece bu ara emrinin devamını, durdurulmasını, işimize devam etmeyi, daha sonra mahkeme kararının ne kadar ileri giderse gitsin, biz sadece çalışarak hakkımızı kazanmak istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben Seda Sarı, 10 yıldır Arkın Grup'ta çalışmaktayım. 15 dakikalık bir kararla ara emri verilerek kasinomuz kapatıldı. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir aydır işsiziz. Sayın Erbil Arkın mağdur etmiyor bizi. Sürekli destek çıkıyor ama bu nereye kadar sürecek? Mahkeme süreci devam etsin. Bizim adalete saygımız sonsuzdur. Boynumuz kıldan incedir. Ama biz oturduğumuz yerden maaş almak istemiyoruz. Ekmeğimizin peşinde koşmak istiyoruz. Her mahkeme günü elimizde telefon, güzel haberi bekliyoruz. Lütfen sesimizi duyun artık. Çok teşekkür ediyorum.
Size isim soyisim alalım.
Ben Hasan Karadaş, 92 Mağusa doğumluyum ve Palm Beach'i en iyi bilenlerden biriyim. 10 yılda Palm Beach'te çalışmaktayım. Palm Beach Otel ve Kasino benim için Erbil Bey'den önce ve Erbil Bey'den sonra. Çünkü bizim çocukluğumuz buralarda geçti. Bu bina Erbil Bey'den sonra bu hale geldi. Bu ekibin sayesinde Arkın Palm Beach Kasino burada. Bunu da bilen diğer insanlar bizim üzerimizde oynadıkları oyunu şimdi otel üstünde de oynamak istiyorlar. Biz bu oyunların bir an önce durdurulması, bu ara kararın kaldırılması ve bu insanların bir an önce işlerine dönmesini istiyoruz. 2 aydır herkes evine ekmek götürmek için bu kapıdan gelecek bir haberi bekliyor. Evet, Erbil Bey bize sahip çıkıyor. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ama biz çalışarak bu parayı elde etmek istiyoruz. Bizim tek derdimiz iş, aş ve adalet. Bizim sloganımız bu. İş, aş, adalet. Teşekkür ediyorum.
İsim soyisim alalım.
Cemre Tahtacı ben. Öncelikle Sayın Erbil Arkın Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu durumda bizi hiçbir zaman mağdur bırakmadı. Fakat biz artık işimize geri dönmek istiyoruz. Yani bu süreçte bunca insan mağdur durumdayken aynı oyunlar, aynı senaryolar otelimiz için de uygulanmaya başladı. Biz buna karşıyız. Biz kamu vicdanına sesleniyoruz. Artık bizim sesimizi duysun. Bunlarca insan mağdurken yani artık bir el uzatsınlar bize.
Evet.
Bizim tek isteğimiz bu. İşimize geri dönmek istiyoruz.
Önce isim soyisim.
İsmim Gökhan İşek. Arkın Palm Beach Otel çalışanıyım. Öncelikle daha öncelerde de bahsettiğimiz gibi artık gördüğünüz gibi bıçağın kemiğe dayandığı nokta dediğimiz nokta burası oluyor. Bir ara emriyle gazinomuzu daha sonra da otelimize doğru yöneldiniz. Şimdi soracağım tek bir şey var. Bu kadar çalışanla bir, aileler iki ve çocuklar üç. Onları ne yapacaksınız? Onlara da bilemiyoruz. Artık yani bir süreç, bir süreç, bir süreç ilerleyen bu süreçte bizim sesimize ses olmanız gerekirken bizim yanımızda olduğunuzu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Onu da tahmin etmeye çalışıyoruz. Altını parantezle çizdik, kamu vicdanı. Biz elbet kamu vicdanının bizi duyduğuna inanarak burada toplanıp her zamanki gibi kendi grubumuzu, kendi ailemizi her zaman desteklediğimiz gibi gene buradayız. Ancak şu var ki bu kadar pandemi sürecini atlattıktan sonra bir de ekonominin bu kadar fırlamış bir döneminde, hiç kimsenin bir şeyi alamadığı bir dönemde işsiz kalabilmek ne kadar doğru, ne kadar gelirli, ne kadar giderli. Onun çözülmeni biz düşünemez olduk. Tek istediğimiz, tek duruşumuz işimizi tekrar istemek. Tabii ki Arkın Grup ailesi olarak gerek yöneticilerimiz gerek müdürlerimiz hiçbir zaman kendi desteklerini hiçbir zaman eksik bırakmadıkları gibi aile grubunu da bırakmazlar. Çünkü burası bir aile. Arkın Grup bir ailedir. Hep de öyle kalacak. Bu aileyi dağıtmaktansa aileyi bir arada, bir toplumda, bir küreselin içinde toparlamak bence en güzel şey olacak. Bu kadar bekleyen kişiye vereceğiniz en büyük hediye bu olacak bugüne kadar.
Değişim var.
Dalmayın.